Merhaba hanımlar, makyaj trendinden kız kardeşimin istediği indirim kovaladım ürünler geldi. Sipariş verdiğim ertesi günü geldi herhalde. Çok güzel bir kutuyla göndermişler. Çok tatlı. <laughs> İnsan açmaya kıyamıyor. Ama tabii ki açacağım. Tıttırı tıttırı tıttırı. Gerçek çok güzel. Evet, hadi açalım. Bakalım neler gelmiş. Şöyle. Neymiş? Şöyle güneş korumaları, zaten bunları kullanıyoruz biz. Aa, bu hediyelerden. Bu kremi çok seviyorum ben. Bu seriyi. Aa, bir de şöyle bir şey var. Çok tatlı. Bakalım. Aa, şöyle küçük küçük charm gibi atmışlar. Çok tatlı. Şöyle açalım bakalım neler istemişiz. Benim kullandığım, kız kardeşim beğendiği ürünler vardı Shiseido'da. Onları da en uygun makyaj trendindeydi indirimleri kovaladığımda. Şunu hediye göndermiş. Buna yine ayrıntılı bakarız. Evet. Daha önce paylaşmıştım sizinle. Dudak ve göz kalemleri. Şöyle. Bunların da için şeyini açarız. Bunlar da bizim seçtiğimiz hediyeleri. Böyle belirli bir miktarın üstünü seçince bu tarz eşantiyonlar gönderiyorlar. Şu Olaplex'in içinde ne var ona bakalım. Olaplex daha önce kullanmadım ben. Hani bu şekilde mi okuyor onu da bilmiyorum ama kese çok sevimliymiş. Oh, yine bir Shiseido. Şu Shiseido'nun stick ve güneş korumalarını kullanıyoruz biz zaten. İndirimde oldukça aldığım ürünler. Şöyle üçlü şey göndermişler. Bu saçla ilgiliydi diye hatırlıyorum bu marka. Deneriz. Beğenirsek de sizinle paylaşırım mutlaka. Şimdi Shiseido'dan neler almışız? Neresinde yazıyor? Evet. Benim kullandığım bir Green göz kalemi, kajal. Bu dudak kalemi. Bunu da ilk aldıklarımdandı. Ben de olanları beğenince istemişti. Ben de takip ettim. Ay, şöyle çeviremedim. Sumi Sky bu mavi. Bunu kendime aldım. Bu benim. Bunu paylaşacağım. Diğerlerini sizinle paylaşmıştım. Bu da benim. İkisi benim. Dördü kardeşcağızımın.
Plum Blossom ve Azuki Red. 3 tane göz kalemi şöyle istemişti kardeşcağızım. Bunları Instagram'da paylaşmıştım sizinle. Sanıyorum YouTube'a da yüklemiştim. Bu da dudak kalemi. Çok hoş bir rengi var. Bunu yine sizinle paylaştım. Uygulanmış halini. Şu ikisini paylaşmadım. Bunları da ben yeni aldım zaten. Şu ikisi benim de. Bunların da hemen uygulanmış halinin videosunu atarım. Hatta şimdi şey var, hemen açayım aslında ya. Direkt vaktimiz var nasılsa. Evet, böyle iki kajal göz kalemi. Ben diğer aldıklarımı çok beğendiğim için bu renklerini de denemek istedim. İndirime girmiştim makyaj trendinde. Sumi Sky olanı şimdi deneyelim. Mavi bu. Yazın çok hoş oluyor bunlar. Şöyle hemen hazır denk gelmişken. O efsane. Yazın çok güzel olur bu. Çok güzel bir renk. Çok beğendim ve bu 12 saat kalıcı artı suya dayanıklı. Akma kokma yapmıyor. Ondan dolayı çok seviyorum bu kalemlerini. Bu da istersen şöyle dağıtma yapabiliyorsun. Dağıtabiliyorsun. Far gibi de kullanabilirsin yani. Şöyle bu da dağılmış hali. Buğulu göz makyajı istersen şöyle far gibi de kullanabilirsin. Şurasında da şeyi var. Şöyle çevirince açılıyor. Ay, ekrana bakmadığım için kusura bakmayın, ekrandan çıkıyorum. Bu da ucunu inceltmek için kullanmak istersen. Şöyle çevrilerek. Bu da şöyle çekerek açılıyor. Bu da ucu da çekerek açılıyor ve çevrilerek şöyle şuradan çevrilerek çıkarabiliyorsun. 795'e düşmüştü makyaj trendinde. Şu an Boyner'de %30 indirim var diğer ürünlerde ama Shiseido'da %20. Ondan daha uyguna geliyor makyaj trendinde şu an. Ama Boyner'e de gittiğinizde, alışveriş ettiğinizde eğer alışveriş uzmanıyla da hani bir iletişiminiz, bağınız varsa bir sürü güzel hediye verdiği için bir sonraki videomda onu da paylaşacağım. Çok bir şey fark etmiyor. Bu da Lilac Lotus. Lotus rengi diyelim. Şöyle. Bu şekilde. Hemen rengini deneyelim. Bu da çok tatlı, yumuşak. Kalemler hem yumuşak hem suya dayanıklı hem de akma yapmıyor. Yani günün sonunda pandaya dönmüyorsunuz. 12 saat dayanıklı. Shiseido ürünlerini seviyorum. Çünkü <clears throat> vaat ettiği şey gerçekleşiyor. O yüzden. Yine ucunun kalemi.
Ve şöyle süngeri. Bunu da tekrar dağıtalım. Dağıtınca da nasıl oluyor bir görün. Şöyle hafif. Tabii ben biraz fazla sürttüm. Şöyle hafiften far gibi de kullanabilirsiniz. Tekrar tabii ben bunu şöyle süreyim. Size de fotoğrafını çekip Instagram'a koyayım. Şu şekilde lila rengi Lotus demiş. Şöyle de gökyüzü rengi. Sky demiş. Dediğim gibi bu kalemler kur farkından dolayı keşke bu kadar yüksek olmasalar. Ama hakkını veriyorlar. Şimdi daha uygun ürünler var. Alıyorsunuz ama 1 saat 2 saat sonra gözünüz pandaya dönebiliyorsunuz yani. Bu garanti. Şöyle de renkleri. Diğer dediğim gibi kardeşim aldığım renklerini sizinle daha önce paylaşmıştım. Hem YouTube'da hem Instagram'da. Bu iki renk de ailemize katıldı. Beğendiyseniz üye olmayı, like atmayı ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.